She's a ghost, and the truth it's in.
Lights out, time is wasted on you. I got all my people out here shining, show you how we do. They'll be turning their heads when we're coming through. Yeah, 'cause you're old news now, news now. Lights out, here's what we're gonna do.
I can see that you test yourself. Don't believe you're the best you felt. Raw honey, oatmeal, could have guessed you're the best of health, but you feel like someone else. Dealt with a hand of stealth. Some poor, some got the wealth.
Evet, açılış günleri bir başka oluyor. Buradaki taraftar ve yayınımıza katılan siz değerli izleyiciler için önemli bir gün. Hazır olduğunuzu umuyorum. İki taraf için de karşı konulmaz, duygu dolu, inişli çıkışlı bir futbol şöleni bizi bekliyor. İyi yolladı. Çok çok. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Ve şut geldi. Başarısız bir deneme.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Kaybedecek bir saniye bile yok. Zorlu bir mücadele oldu. Ve faul. Karar serbest vuruş. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok.
İçin söylüyorum. Henüz gol olmadı. Galatasaray karşı hücum fırsatı arıyor. Enfes oynadı. Mbappe. Gol! Galatasaray'ın golü.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
The goal scorer for Galatasaray after twenty-two minutes is number ten, Kylian Mbappe. Kylian.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Şut mu geliyor? Messi! Top boşta. Bakalım ilk kim yetişir? Şut deniyor. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Karşı atak şansı biz bile hissettik. Geçmeyi başardı.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Çok yerinde bir müdahale oldu. De Bruyne. Sert bir pas oldu.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Aslında tam da bu oyunu oynayabilecek oyunculara sahipler. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Messi şansını deneyecek. Ve top uzaklarda. Hakem oyunu durdurup az önceki faul için kart gösteriyor. Raul enfes bir doku ve şut geliyor. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Topu aceleyle uzaklaştırıyor.
Two added minutes has been indicated.
İran için kontratak fırsatı. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Adeta şov yapıyor. Ve şut.
İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. Heyecan dolu ilk devrenin
Substitution for Galatasaray, number eight, De Bruyne.
ikinci yarı başladı.
Coming on the field is number fourteen, Bellingham.
Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Mbappe! Etkileyici bir gol. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
The goal scorer for Galatasaray after forty-nine minutes is number ten, Kylian Mbappe.
Galatasaray skoru iki sıfır yapmayı başardı.
Kylian Mbappe.
İyi durumdalar.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki.
Kylian Mbappe.
Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Bellingham ilerleyecek bir yol buldu. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
Galatasaray gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Korner fırsatı. Kaleci duruma müdahale ediyor. Ah, başarısız bir deneme.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred
Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Evet, sorunun ne?
ninety-eight.
Kaleciyle teke tek. Evet, şut şansı. Bir fırsat daha. Çabasının karşılığını aldı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kullanacakları ikinci korner bu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Messi. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Sağ kanada oynadı.
Sıyrılabilecek mi? Bellingham! Hepimiz üç sıfır oldu sandık.
Bu gol olsaydı karşılaşma bir bakıma bitecekti. Umarım kaçırdığına pişman olmaz.
Messi, David. Top açıkta kalıyor. Hemen müdahale etti. Maçın sonuna yaklaşırken iki farklı öndeler. Yakalayabilirse enfes bir fırsat.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Oyun süresinin son beş dakikası. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygun.
Ve bitirdi. Galatasaray galibiyetin tadını çıkarıyor. Onlardan beklenen verimlilikte ve netlikte bir futbol oynayarak istediklerine ulaştılar. Mbappe maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur.
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
İki takım arasında bir kalite farkının olduğunu biliyorduk.